Şimdi nüfus piramitleri konusuna geldik. Nüfus piramitlerini nasıl inceliyoruz? 5 tane nüfus piramidimiz var. Birincisi üçgen nüfus piramidi. Şimdi burası 0 yaşında, yani bu yıl doğan çocuk sayısını gösteriyor. Burası da 15 yaşındakileri gösteriyor. 15 yıl önce doğanların oranına baktığımızda şu anki 0 yaşından daha az olduğunu görüyoruz. Bu da bize neyi veriyor? Doğum oranlarının fazla olduğunu veriyor. Şimdi bir ülkede doğum oranları fazlaysa eğer o ülkede eğitim yetersizdir. Neden yetersizdir? Çünkü insanlar bakabileceği kadar çocuk yapmak için gereken nüfus kontrol sistemini bilmiyordur. Peki bunu bilmemesinin sebebi nedir? Ülkenin ekonomik olarak yetersiz olmasıdır. Ülke ekonomik olarak yetersizse eğer insanlarına yeterli eğitimi veremez. Yeterli eğitimi veremediği için de doğum oranları fazla olur. Doğum oranları fazla olan bir ülkede çocuk nüfus fazladır. Çocuk nüfus bağımlı nüfus demek. Bağımlı nüfus fazlaysa ülkenin ekonomisi gelişemez. Ülkenin ekonomisi gelişemediği için sağlık hizmetleri de gelişemez. Sağlık hizmetleri yetersiz olan bir ülkede insanlar ekonomik olarak da yetersiz olduğu için beslenme de yetersiz olur. Bu yüzden insanların ortalama ömrü kısadır. Ortalama ömrü kısaysa eğer, yaşlı grubuna bakıyoruz hemen 65 üstüne hızlı bir daralma olduğunu görüyoruz. Zaten daralma olacak ama hızlı bir daralma varsa o zaman burada yaşlı nüfus azdır. Ölüm oranları fazladır. Şimdi geliyoruz ikinci piramidimize. İkinci piramidimiz 3 iç bükey üçgen nüfus piramidi. Şimdi iç bükey üçgen nüfus piramidinde olay nasıl değişiyor? Aslında bizim üçgen bir nüfus piramidimiz var. Fakat son yıllarda 15 yaşla 0 yaşı karşılaştırdığımızda daha da fazla bir doğum görüyoruz. Hala doğum oranları fazla ama burada bir şey olmuş. Ne olmuş? Bebek ölümü oranları azalmış. Bebek ölüm oranlarının azalması için ne gerekiyor?
Sağlık hizmetlerinin gelişmesi gerekiyor. Sağlık hizmetleri salgınları engellemiş. Salgın hastalıklar engellendiğinde bebek ölüm oranları azalır. Yani aşı geliştirmiş. Aşıyla birlikte bu bölgedeki bebek ölüm oranları azaldığı için nüfusta hızlı bir artış var. Hızlı nüfus artışı ekonomik olarak gelişimi engeller. Ekonomik olarak yetersiz. O yüzden diğer alandaki sağlık hizmetleri yetersiz, eğitim seviyesi yetersiz. Bu yüzden ortalama ömür kısa, yaşlı nüfus az diyoruz. Bir ülkenin gelişebilmesi için doğumu kontrol edebiliyor olması gerekiyor. Şimdi üçüncü nüfus piramidimiz, arı kovanı dediğimiz piramit. Bakıyoruz. Doğumu kontrol ediyor mu? Evet. 15 yıl önce kaç kişi doğduysa bugün de o kadar kişi doğuyor. Çünkü aynı hizadalar. Bu yüzden doğum oranı azalmış. Doğumu kontrol edebilmesi için eğitim seviyesini yükseltmesi gerekiyor. Eğitim seviyesi yüksek olursa kadınlar iş hayatına atılır. Kadınlar çalışmaya başladığı zaman daha geç evlenir, daha geç evlendiği zaman daha geç çocuk sahibi olur. Daha geç çocuk sahibi olduğu için de daha az çocuğa sahip olur ve bu da doğal olarak bağımlı nüfusu azaltır. Bağımlı nüfus azsa eğer ekonomik olarak demografik yatırım azalır. Yani bağımlı nüfusa yaptığımız eğitim, sağlık hizmetleri azaldı. O zaman bu parayı ne yapıyorum? Sanayiye yatırıyorum. Sanayiye yatırdığım için ham maddeyi dışarıdan satın alıyorum. Yani ham maddeyi ithal ediyorum. Mamul maddeyi, ürettiğim ürünü ihraç ediyorum. Ve daha çok para kazanıyorum. Daha çok para kazanıyorsam sağlık hizmetleri ve beslenme gelişir. Sağlık ve beslenme gelişirse insanların ortalama ömrü uzar. Ortalama ömrü uzarsa eğer yaşlı nüfus artar. Yaşlı nüfusun fazla olması ülkenin ekonomik olarak gelişmesini sağlar. Bu grafikte de buradan görüyoruz genişlediğini bir öncekilere göre. Ama yaşlı nüfusun artması ihtiyacım olan işçinin artmasını sağlamaz. İşçi için ya dışarıdan göç alacağım ya da tekrar teşvik etmek zorundayım.
Tekrar teşvik etmek zorundayım dedim en son. Şimdi burada çan piramidine geldik. Tekrar yaşlanan bir nüfus piramidim var. Arı kovanı burası. Diyorum ki teşvik ettim. Doğum oranlarını artırdım. Doğum oranlarını teşvik ediyorsam nüfus artış politikası uygularım. Nüfus artış politikası uygulamamın sebebi işçiye ihtiyacım var ama genç nüfusum yok. Genç nüfusa ihtiyacım var. Bu yüzden de doğumu teşvik ediyorum. Diyorum ki çocuk sahibi olun. Çocuk sahibi olduğunuzda ne gibi haklarınız var? İşte ücretli izin. Maaşınızı alıyorsunuz ama çalışmasanız bile çocuğunuza bakabiliyorsunuz. Artı ev hanımlarına maaş bağlanıyor. Yani çocuğun kadar. Mesela Danimarka'dan bir örnek vereyim. Birkaç sene önce bir arkadaşım söylemişti. 600 euro şu evde kaldığı için her çocuğu için de iki çocuğu vardı. 300 euro para alıyordu. Bu parayı verdiği zaman devlet, bu insan çocuk sahibi olabilir, çalışmak zorunda kalmıyor. Bunun gibi yatırımlar yapıyorlar. Bu sadece bir örnek. Beşinciye geldik. Asimetrik nüfus piramidi. Şimdi asimetrik nüfus piramidinde ne var? Ülke üçgen nüfus piramidinde, yani gelişmemiş bir ülke ama biliyor ki nüfusu yaşlanırsa, çocuk nüfusu azalırsa, demografik yatırımları azalırsa doğal olarak gelişecek. Bu yüzden de nüfus azaltma politikası uyguluyor. Nedir bu azaltma politikası? Çin uyguladı bunu çok uzun yıllar, 2016'dan itibaren bıraktı. Tek çocuk uygulaması. Çok sıkı bir denetimle çocuk doğumuna izin vermiyor ve 15'ten 0'a doğru daralma var. Bu da nüfusun azaltma politikasında olduğunu gösteriyor. Hızlı bir gelişim sağlıyor. Neden? Demografik yatırımı azalıyor. Demografik yatırım azaldığı için sanayi yatırım yapıyor. Demografik yatırım bağımlı nüfusa bağlıdır. Bağımlı nüfus hem çocuk hem yaşlı grubunu oluştursa da daha çok çocuk grubuna masraf oluştuğu için daha çok bu gruptadır. Gelelim şimdi hızlı nüfus artışının bizim için sorunları neler? Neden biz bu hızlı nüfus artışını istemiyoruz da nüfus azaltma politikasına gidiyoruz? Bir ülkede hızlı nüfus artışıyla birlikte kalkınma düşer. Kalkınma hızı yavaşlar çünkü bağımlı nüfus fazladır. Bu